Tebeî bir nazarla, yani ikincil böyle biraz yüzeysel bir bakış açısı ve tam olarak anlamamaktan kaynaklı olan bir tarza baktığından e, bunu nasıl kabul eder? Bunu şu şekilde kabul eder. Faraza kabul etse, ki zaten faraza kabul ediliyor. E, bu burası ilginç. Tegafül anis sani sebebiyle hasıl olan ızdırar ile kabul edebilir. Yani bu canlıyı, bu türleri Allah yaratmadı deme zorunluluğundan kaynaklanan bir durumdan dolayı söyler. Eğer zaten bunu Allah yarattı derse problem yok. Ama bunu demeyecekse ne yapacak? O zaman diyecek ki işte harekat-ı zerrattan, işte bu zerrelerin, atom ve moleküllerin hareketlerinden türler meydana gelmiştir diyecek ki evrim zaten bunu